Zeytin. Zeytinin mamasını verdi. Karnını doyurdu. Evet, bir de tırmanıyor bana şu anda. Gösteremedim. Bakın. Bu kim, görüyor musunuz bunu? Bu kim bu? Bu hayta kim? Bu da yalanıyor. Zeytin, güzel gözlü. Sen ne kadar tatlısın öyle ya. Aferin sana. Tamam yat hadi sen, istirahat et orada. Bunların da karınları doydu. Pati'nin bakışlara bak Pati'nin. Pati. Mavi. Mavi boncuk. Mavi boncuk. Mavi boncuk tasma takıyoruz mavi boncuğa. Tasma elime aldığı zaman geliyor. Çünkü arada bir dışarı kaçıyor. Sahip olduğu belli olsun diye çift taktıracağım ama bir türlü gidemedim ya. Bu da Mia. Bu da fıstığımın fıstığı. Tatlı kızım. Bir tane. Bak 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 bak. Nasıl hemen kendine böyle şirinlik yapıldığını anladı. Fıstık. Heh, burada mama kalmış. Boncuk yememiş. Vay haydut vay. Bir sürü mama yedin lan. Ya hadi afiyet olsun. Evet. Mamaları bitirsinler. Tabaklarını bir temizleyelim. Şunu da dışarıya koyalım. Dışarıda var zaten. Hayır, sen dışarı çıkmayacaksın bir tane. Hayır. Hayır hayır, sana dışarı çıkış yok. Hayır hayır, çıkamazsın. Yağmur yağıyor. Yok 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 yok. Şimdi burada mamamız var. Buraya dolap yapmıştık zaten. Dolabı biraz daha öne çekelim. Şöyle buraya yağmur gelmiyor. Biraz daha şöyle ileri alalım. Bunlar gelsinler burada acıktıkları zaman afiyetle yesinler. Dolabı biraz daha öne çekelim. Üzerine yağmur gelmiş. Şöyle kalsın. Evet. Yağmur oraya gelsin. Evet. Bu sandalyeler de burada. Onlar üzerine çıkıp oturuyorlar. Koruma olsun. Hadi bakalım. Güzel oldu.